Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse yani evli diyelim arkadaşlar. Merhabalar sevgili Merhabalar Yengeç Burcu arkadaşlarım. Nilda ile kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Ay tutulması haftası on altı Mayıs iki bin yirmi iki haftasına bakalım. Haritanızı paylaşıyorum arkadaşlar. Bu ay tutulmasında özellikle sizin beş ve on birinci ev aksınız çalışacak arkadaşlar. Yani bu evlerde planetleriniz varsa çok etkileneceğinizi söyleyebilirim. Su, e, gruplarında özellikle, e, elementleriniz varsa etkilenirsiniz arkadaşlar. Şimdi detaylandıralım bakalım. E, on birinci evinizde bir güneş görünüyor. Güneş sizin ikinci evinizin yöneticisi. Burada belki iş yeriyle alakalı da bazı durumlar olabilir. Bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Birazcık burada ters düştüğünüz insanlar olabilir. Özellikle Yengeç burcuna da bakarsak, yani sizin birinci eviniz, yani siz sanki bazı şeylere ters düşüyorsunuz. Belki yöneticinize karşı ters bir tutumunuz olabilir bu dönemde. Buna dikkat edin. Çünkü sekizinci eve bir T kare oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki böyle ters düştüğünüz durumlar olursa belki ödemelerinizle alakalı zorluk yaşayabilirsiniz. sekizinci eviniz etkilendiği için arkadaşlar. Ya da bu sekizinci eviniz aynı zamanda sizin hak edişlerinizle de alakalı olduğu için burada ters düştüğünüz insanlardan dolayı ya da durumlardan dolayı bu hak edişinizle alakalı sıkıntıya düşebilirsiniz. Tabii ki bu ay tutulması için e, biraz tuzak diyebiliriz. Ay düğümleriyle de ters açıda olduğu için şu anda arkadaşlar burada biraz daha sakin olmakta fayda var. E, çünkü dezavantajlı duruma e, düşme ihtimaliniz çok yüksek. Sadece sakince durumun geçmesini bekleyin derim ben size. Bunun dışında belki ilişkinizle alakalı bir durum yaşayabilirsiniz. Sıkıntılı bir durum içerisinde kalabilirsiniz. Size bazı haberler gelebilir arkadaşlar. Çünkü Merkür'ün de burada on ikinci evde olduğunu görüyoruz. E, Merkür'ün burada retroda olması belki sizin arkanızdan ya da ilişkinizle alakalı bazı karıştırılan işlerden bahsediyor olabilir. Bir haber gelir size ama bu e, yalan haber olabilir, asılsız bir haber olabilir. Onun için burada gerçekten sabırlı ve dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle bu ay tutulması civarında.
Şimdi e, Jüpiter'in bir derece Koç burcunda olduğunu görüyoruz. Yani sizin onuncu eviniz arkadaşlar. Burada e, yeni iş olanak, olanaklarıyla karşılaşabilirsiniz ilk olarak. E, bunun dışında arkadaşlar e, zaten altıncı evinizin yöneticisi olduğu için yeni iş fırsatları ya da kariyerinizde yükselmekle alakalı bazı şeyler olabilir. Zaten burada görüyorsunuz e, Mars'ın da e, yirmi yedi derece balıkta olduğunu görüyoruz. Yani M C'yi geçmiş arkadaşlar. Belki de bu terfiyi aldınız siz ve bunun akabinde ay tutulması civarında böyle bir durum yaşayacaksınız. Belki arkanızdan işler karıştırılacak. E, pozisyonunuzla alakalı mobbing uygulamalarına belki de maruz kalabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. E, bunun dışında belki de yasal bir süreciniz var bu dönemde. E, bununla alakalı e, güzel bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Çünkü güzel açıları var gördüğünüz gibi. Ayın özellikle güzel açılarının olması dokuzuncu eve. E, burada yasal süreçleriniz varsa ya da yurt dışı ile alakalı işleriniz varsa kesinlikle güzel bir dönemdesiniz diye söyleyebilirim. Ve Plüto'ya da güzel bir açısı var. Belki de evlilik aşamasındasınız. E, belki bunun mutluluğunu yaşıyorsunuz. Yani bu dönemde kesinlikle ilişki anlamında da güzel bir e, süreç e, olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Sadece şu tek araya bir dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında bakalım kariyer kazançları anlamında neler var diye bakarsak Güneş'in burada dokuzuncu evle yine güzel bir açısı var. Yani sizin e, dokuzuncu eviniz, yani belki de yasal yollarla alabileceğiniz paralardan bahsediyor olabilir. E, bunun dışında farklı, yani akrep zaten biliyorsunuz parayla alakalıdır. Belki spekülatif yatırımlarınız aracılığıyla gelecek paralardan bahsediyor olabilir. Kesinlikle para var ama. Ee, bakalım A S C'nin burada Mars'a bir karesinin olduğunu, Neptün'e bir karesinin olduğunu görüyoruz. Yani sizin belki de e, burada biraz engellenme süreciniz de olabilir. Ya da sizin kendi kendinize o içsel yaptığınız çatışmalarınızla alakalı bir gösterge olabilir bu. E, yani bazı konularda evet engelleniyor olabilirsiniz ama büyük oranda güzel bir süreci işaret ediyor arkadaşlar. E, şimdi Güneş'le Satürn'ün bir karesinin olması da e, burada belki de hmm, bir engellemeden bahsediyor. Belki devlet kanalıyla bazı engellemeler olabilir ya da borçlar anlamında sizi zorlayan durumlar olabilir arkadaşlar.
Ee, burada Plüton'un retro vaziyette olması da belki geçmişten gelen bir kişiyi gösteriyor olabilir burada. Yani ilişki anlamında evliliğe dönen bir durum varsa belki bu yeni sıfırdan bir kişi değil de geçmişten bir dönüşten bahsediyor olabilir. Evet, benim haritayla alakalı olarak söyleyebileceklerim bu şekilde. Şimdi desteğe de bir bakalım neler söyleyecek. Evet, su beşlisi. Umudunuzun olmadığı bir konu var arkadaşlar. Ee, bunun sebebi de aslında size düşmanlık yaptığını düşündüğünüz bir kişi. Belki ayrıldığınız bir kişi var. Düşündüğünüz, aklınızda olan, evet bana düşmanlık yaptı, böyle haksızlık yaptı dediğiniz bir kişi olabilir bu. Ve bu epeyce sizi gerçekten üzmüş ve umudunuzu kırmış bazı konularla alakalı. Fakat dünya ve deve kartının gelmesi burada sabrettiğiniz bir konuyla alakalı müjdeli bir e, durum yaşayacağınızı gösteriyor. Ay kartının gelmesi de demek ki e, bu dolunay evresinde size gerçekten güzel müjdeli haberler gelecek arkadaşlar. Bir fırsat geliyor elinize. Bu iş de olabilir, duygusal hayatınıza da alakalı olabilir. Ben daha çok e, bunun geçmişten gelen bir e, aşk ilişkisi olabileceğini düşünüyorum. Eğer işle alakalı böyle bir durumunuz varsa da geçmişte belki de başvurduğunuz ya da çalışıp ayrıldığınız bir yerle alakalı olabilir. Evet, bu fırsat size geldiği zaman birazcık e, dengeniz bozulabilir. Yani ben bunu yapabilir miyim, olur mu diye kendi kendinize sorgulama içinde olabilirsiniz. Bu bahar ayları bitmeden diyor. Yani yaz gelmeden bunu yaşarsınız arkadaşlar. Evet, zaten ay kartının gelmesi de dolunay evresinde. Ee, burada gerçekten sizin sabrınızı sınayan bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bir kişiden bahsediyor ve bu kişiye karşı çok sabırlı ve temkinli olmanız gerekiyor. Yani bazı düşmanlarla karşılaşabilirsiniz bu dolunay evresinde. Ee, bazı yalanlarla karşılaşabilirsiniz ama sonucu güzel olacak. Yani sakin ve dikkatli davrandığınız takdirde, ki ben öyle olacağını gördüm, güzel sonuçlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Duygusal anlamda bakalım.
Toprak ası ve balık. Ee, aslında burada e, eğer evliyseniz arkadaşlar aile içerisine güzel bir paranın geldiğini görüyorum. E, fakat bu parayla alakalı da sizi ürküten bazı şeyler var gibi. E, ya da bu eğer parayla alakalı değilse de ilişkiyle alakalı hiç ummadığınız bir kişinin size daha sıcak bakması, çok istediğiniz bir kişinin size daha sıcak yaklaşmasıyla alakalı bir korku, panik yaşayabilirsiniz. Çekimser kalabilirsiniz. Ve çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek bazı şeyler. Çok heyecanlı bir süreç içerisinde olacaksınız. Evet, yaşadığınız bir acı varsa özellikle bunun son bulacağını gösteriyor. Eğer bu ayrılamadığınız biri ise ayrılırsınız arkadaşlar. Ee, burada eğer süre gelen bir ayrılık varsa ve barışmak istiyorsanız bununla alakalı da güzel bir süreç olduğunu gösteriyor. Kafanız karışabilir. Karışmasın arkadaşlar. Güzel bir süreç olacak sizin için. Gerçekten bolluk bereket sizinle. Yani içsel çatışmalar yaşayacaksınız ama buna gerek yok. Zaten bu ay tutulmasının bir tuzağı. Bu şekilde düşünün bunu. Bazı engeller yıkılıyor artık. Hiç ulaşamam ya da tekrar olmaz dediğiniz bir kişiyle tekrar birleşme görünüyor burada. Evet, yine de sizin bu içsel çatışmalarınız, kendi kendinize içsel olarak yaşadığınız bunalım durumlarından dolayı yine sıkıntıya düşebilirsiniz. Eğer ki bunu yapmazsanız arkadaşlar güzel bir süreç sizi bekliyor. Kafanızı kurcalayan bazı şeyler olabilir. Ee, özellikle bu geçmişten gelen bir ilişki olarak görünüyor. Bu yüzden zannediyorum böyle bir durum içerisinde kalacaksınız. Ama sonucunu temiz veriyor. Ee, evet, benim bugünlük bakımım bu şekilde arkadaşlar. Yeni açılımlarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.